Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Aslına bakarsanız bugün biraz can sıkıcı bir mevzu konuşacağız. Zannedersem dolandırıldım. Dolandırıldığımdan kastım şu. Orijinal olduğu iddia edilen bir ürünü satın aldım. Morhipo'dan satın aldım ve az para da vermedim aslına bakarsanız. Ama orijinalinden bir hayli ucuzdu. Yarı yarıya gibi. Neyse, fazla uzatmadan ürünü göstereyim. Ürün bu. Yaklaşık 200 TL'ye şarj aleti ve kablo aldım. Apple'ın orijinal kablosu olduğu ve orijinal şarj aleti olduğu söyleniyor. Ama değil. Komik değil, değil mi? Evet, bence de değil. Aldığım alet bu. Ben bu kutuyu ilk defa bana gelince gördüm. Apple'ın hiçbir ülkede, hiçbir sitesinde bu alet yok. Sadece Çinli sitelerde falan var. Bak, farkındaysan ses geliyor. Apple'ın hiçbir kutusunda böyle bir kalitesiz ses duymazsınız. Ve ikinci olarak Apple hiçbir zaman bu bundle dediğimiz birlikte satılan ürün göndermez. Ayrı ayrı satar. Böyle bir kutulandırması yok. İşin enteresan tarafı şurada görmüş olduğunuz yeşil bandı yapmışlar. Bu hani orijinal açılmamış falan anlamına gelen bir bant. Gördüğünüz gibi dolandırıcıya mani yok artık. Adamlar kendini geliştirdi. Adamlar kendini geliştirdi diyorum ama <laughs> ürün bana geldiğinde bu bant açılmıştı zaten. Hani çektiğim gibi geliyordu. Biraz özenim be. Zaten ben ilk bir bunları görünce bir soğudum. Dedim ki eyvah, yine mi dolandırıldık? Yine dolandırılmışız. Mevzu şu arkadaşlar. Açıyorum. Ve böyle bir manzara beni karşılar. Yakın kameradan göstermek daha mantıklı olacak. Şimdi şunu bir kenara koyayım. Burada bir sıkıntı maraz görmedim açıkçası. Çok aşırı bir problem yok. Bunu kenara alıyorum. Asıl sıkıntı burada başlıyor. 1. Şuna da geleceğim ama daha sonra. Tabi bunu ben şimdi böyle koydum. Geldiğinde gayet sarmalı, düzgün, orijinali gibiydi. Bu kağıt geldiğinde yırtıktı. Apple bunu yapmaz. Bir. İkincisi, bunu da çıkarttım. Abi bu ne? Allah aşkına sese bak. Pasajdan aldığınız Çin malı şarj aleti, oyuncak kutuları gibi. Hı? Bu ne plastik? Apple acaba hayatında böyle bir şey göndermiş mi? Bak gördün mü? Kağıt mağat her şey düşünülmüş. Hani jelatinle göndermemiş. Kağıt taklidi yapmış. Helal olsun. Bizim asıl mallarımız bunlar. Bu malın orijinalini Apple üretiyor. Dedim ki bir araştıralım, Apple bu konu hakkında ne düşünüyor? Bunun orijinalinde nelere bakmalıyız, nasıl anlaşırız? Bilgisayardan başladım araştırmaya. Evet, geldik Apple'ın sitesine. Sahte veya sertifikasız Lightning bağlayıcısı aksesuarlarını belirleme diye bir yazısı var burada.
Aşağı iniyorum, iniyorum, iniyorum. Bir MFI muhabbeti var. Biz MFI ürün bakmıyoruz burada. Başkasının ürettiği ürünler MFI oluyor. Bizimki MFI değil. Direkt orijinal olarak satılıyor. Burada bir kablo üzerinde bir yazıdan bahsediyor. Yaklaşık 18. santiminde Designed by Apple in California ya da Assembled in China gibi ya da başka ülkeler ibareleri bulunur diyor. Şimdi bizim kablomuzda bundan daha fazlası var. Sonra diyor ki işte bir takım orijinalle arasında fotoğraf farkları var. Şimdi görüyoruz buradan. İşte daha pürüzsüz, birden fazla parça var bunda falan. Ama bunlar Lightning USB kablosu için. Bizimki Lightning USB-C kablosu. Bunlar bizim için geçerli değil. Sonra bunları indim. Burada çok fazla bir şey yok. Sonra dedim ki başka sitelerden bakayım. Burada appleuzmanı.net diye bir site var. Buradan bakıyoruz. Burada neler anlatmışlar. Burada da yine orijinal sitelerdeki görseller kullanılmış. Benzer şeyler anlatılmış. Bak mesela burada da görüyor musun? Aynı pakette ürün yok. Paketler hep ayrı ayrı. Başka bir siteye bakıyorum. Bu da neymiş? Apple yetkili servisleri.com. Burada da Apple'daki şeyler vermiş. Hani çok fazla bir bilgi yok bu konuda. Hani Apple'ın verdiği bilgiler bile çok fazla değil. USB-C kablo hakkında. Sonra tamindir.com. Bakıyorum tamindir.com'a. Burada yine uçlar karşılaştırılmış. Burada diyor ki MFI logolu Lightning USB Type-C kablosu yok diyor. Ama bu bak ne zamandı? 5 yıl önce güncellendi. Yani eski bir yazı. O zaman belki yoktu MFI logolu kablolar. Ama şu an gördüğüm üzere Anker'in Powerline MFI lisanslı ürünü var. Neyse. Bu da eski yazı. Şimdi bu benim satın aldığım ilan. Bu ilanda da gördüğünüz gibi ayrı ayrı gösteriyor. Ama bana gelen kutu bu şekilde. En sinir olduğum ilandaki ürün ve bana gelen ürün aynı değil. Bu çok rahatsız edici bir şey. Olayın başka bir boyutu daha var. Bir ürünün orijinal olup olmadığını anlamak için yurt dışındaki fiyatına bir bakalım. Kablo ne kadar, adaptör ne kadar? Hani Türkiye'de indirimli diye satılan ürünün fiyatı makul mü? Gerçekçi mi? Bakıyoruz şimdi. Burada da Apple'ın yurt dışı sitesi var. Dediğine göre kablo 19 dolar.
Adaptör 19 dolar. Hadi 20 dolar diyorum. Toplam 40 dolar yapar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi. 40 dolar. Bugün dolar ne kadar? Hemen bakıyoruz. Dolar TL. 7.66. 40 dolar yazıyorum. 306 lira. Şimdi yurt dışında 306 lira olan bir ürünü sen Türkiye'de nasıl getirip de 200 TL'ye satıyorsun? Bir, Apple sana kıyak geçti. Sana beleşe dağıtıyor bu ürünleri. İki, zararına satıyorsun. Ki bu çok daha saçma. Yani akıllı olan adam aslında anlar. Ben burada biraz aptallık yapmışım. Neyse. Gelin bakalım bunu satan başka yerler var mı? Hani ürünün kutusundaki ismi yazıyorum internete. Neler çıkıyor? Görüyorsunuz. Bak. Başka yerlerde de var. Lazada.com Ne kadar güvenilir? Shopee.com, N11.com, f2parts.com, electronparts.com. Bak Amazon'da yok. Bir tane Apple'ın orijinal sitesi yok. Hep böyle abidik gubidik yerlerde var bu paket. Gelelim Türkiye'deki sitesine. Bakalım bu ürün Türkiye'de kaça satılıyor? Apple'ın kendi sitesinde. Kutudan çıkmasıyla beraber bu adaptör indirime girdi. Normalde daha fazlaydı. 18 wattı daha fazlaydı. 20 wattını uygun fiyattan satıyorlar. Eskisine kıyasla. 200 TL. Kablosu 200 TL. 400 TL. Hani şimdi orijinal sitede 400 TL'ye satılan bir ürünü benim gibi atlayıp 200 TL'ye Morhipo'dan alabileceğinizi zannediyorsanız bir sıkıntı var. Demek ki ucuza kaçmak bazen riskli olabiliyor. Şimdi gelelim bir de üçüncü parti mallara. Üçüncü parti malların fiyatları nasıl? Hani paramız yetmedi, orijinalini alamadık. Bu bir senaryo. Üçüncü parti mallara yönelirsek, Anker olsun, Baseus olsun böyle markalar var. Bakıyoruz. Anker 180 liraya adaptör satıyor. Sonra bildiğim markaları okuyorum. Diğerlerinde de var da. Neredeydi? Baseus al. Bu da USB-C girişli. Eli yüzü düzgün bir şey. 123 lira. Hani orijinali 200 lira. Vermek istemiyorsanız bunlara yönelebilirsiniz. Neredeyse yarı fiyatı. Mesela ben bu Baseus'u 130 lira gibi bir fiyata kablosuyla beraber görmüştüm bir indirimde.
Dahası. Bak, Protect diye bir abimiz var. 98 liraya aynı paketi veriyor. Görünüm aynı. Belli ki sahte. Çin malı bir şey. Ama en azından 98 lira, 200 lira değil. Orijinalinin dörtte biri. Ya da benim aldığım yerin yarısı kadar. Hani sahte bir ürün almak istiyor olsam düşük fiyat ödemek isterim. O da bu. Gider bunu alırım. Sahte ürünü gidip 200 lira vermek adama koyuyor. Çünkü üçüncü parti en azından markanın arkasında durduğu Anker gibi bir ürünü almak, Baseus gibi bir ürünü almak daha mantıklı. Kabloya bakalım şimdi. Bak, demin de gösterdim. Anker'in var. USB-C Lightning kablosu 100 lira. Babalar gibi. Kandırmıyor seni. Apple'ın ben diye kandırmıyor seni. Diyor ki bu benim kendi kablom. Bak ne diyor? MFI lisanslı. Güven diyor yani. Boş iş yapmıyoruz diyor. Şimdi araştırma kısmı bu kadardı. İnternetten baktık. Hani bilmeden atlamayalım diye. Piyasayı gördük. Kıyaslamaları gördük. Apple ne diyor bu konuda onu gördük. Şimdi ürünleri kıyaslamaya gelelim. Benim elimde orijinal diye almış olduğum 200 liralık set var. Bu görmüş olduğunuzda AirPods Pro ile beraber gelen kablo. Yani orijinalliğine eminim. Bir sıkıntı yok. Bununla kıyaslayacağım. Bu da USB-C'den Lightning'e, bu da USB-C'den Lightning'e. Sarılı olan orijinal. Ara ara hangisinin orijinal olduğunu söyleyeceğim. Elimde bu adaptörün orijinalinden olmadığı için bunu bir orijinalle kıyaslayamayacağım. Sağdaki orijinal kablo, soldaki çakma kablo. Gördüğünüz gibi boyutlarda çok bir fark yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunun iç kısmını göstereyim. Pinlerine dikkat edin. Yan duvar boş. İçeride pinler var. Öbür duvar yine boş. Bu da orijinal olan. Yan duvarlarda pinler var. Görüyor musun? Direkt içi bile farklı. Alttaki pinler de asimetrik. Yine öbür duvarda yine pinler var. Direkt USB-C kısımlarının içleri farklı. Şimdi de Lightning kısımlarına bakalım. Gördüğünüz üzere çok fazla bir kayda değer bir fark yok. Sağdaki her zaman orijinal olan. Buradan bir şey çıkartamadık. Şimdi gelelim işin eğlenceli kısmına. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir yazı var. Apple'ın da dediği gibi. Designed by Apple in California, Assembled in China ve bir tane kod. Ama şurada gördüğünüz gibi bir Apple logosu var. İşin enteresan orijinalinde bu yok. Adamlar orijinalinden daha iyi yapmaya çalışmış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok komik bir şekilde Apple'da olmayan Apple logosu sahte kablonun üzerinde var. Şimdi şu ana kadar hep dış görünüşüne baktık. İşin enteresan kısmı, ben fonksiyon olarak hiçbir sıkıntı görmedim. Telefonumu taktım hızlı şarja ve sitede verilen resmi değerlere göre benzer hızlarda şarj ediyor. Ve herhangi bir ısınma sorunu, yarıda kesilme, aksesuar reddetme gibi bir sorun hiç olmadı. Aksine mesela bir tane Baseus marka şarj aleti var. O ısındırırken telefonu ve kendisi de ısınırken bu arkadaş hayret verici bir şekilde hiç ısınmıyor. Şarj süresi çok iyi. Şarj süresi değerlerini de şuraya da şuraya bir yere bırakacağım. Dakika dakika yüzde kaçtan yüzde kaça şarj etti diye. Hem bir bilginiz de olur. Garip yani. Benim anlamadım. Bunu şu yeşil bandına kadar, üzerindeki yazıya kadar üretebiliyorsan arkadaşım, üçkağıtçılık yapmak yerine kendin üretsene. Çok mu zor? Bayağı yapmışsın. Bu bizim Eminönü'ndeki ayakkabıcılarda da var. Çakma ayakkabı yapıyor adam. Adidas, Nike, Puma. Orijinaliyle birebir aynı dış görüntüsü. Yani birebir. Hatta bazıları daha iyi. Ya bu çakma işi ne olacak arkadaşlar? Bu orijinal diye çakma satma işi ne olacak? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Lütfen bir yorumlarda fikrinizi yazın. Yani aynı fikirde miyiz? Aynı derdi paylaşıyor muyuz? Bir görelim istiyorum. Gelelim bu arkadaşa. Bunda bile farklılık var. Şimdi arkadaşlar bunlar AirPods Pro'nun kağıtları. Gördüğünüz üzere şurada bir zımba olayı yok. Kağıtlar yapıştırılmış bir şekilde. Ya da diğer kağıdın olduğu gibi yanlara doğru açılan bir tasarım var. Peki bu arkadaşımıza ne dersiniz? Zımbalı. Bunlar çok önemli şeyler değil. Başka biri gelir aynı tasarımı yapar. Bunlar kolay şeyler. Kablonun üzerinde yazı seri numarası yazan adam bunları yapamaz mı zannediyorsunuz? Çok rahat yapar. Benim içimi daraltan ama sizin için bilgi verici olduğunu umduğum bir video çektim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Fikirlerinizi aşağıda belirtmeyi lütfen unutmayın. Beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz butonlara basıp durumu açıklayın bize. Biz de ona göre video çekelim. Kendimize gelelim. Bu tecrübeden çıkartacağımız ders ne arkadaşlar? Ben kendime çıkarttım o dersi.
Çok ucuz bir ürün gördüğün zaman iki kere düşün. Git bir orijinaliyle bir karşılaştır. Bir yurt dışı fiyatıyla bir karşılaştır. Makul fiyatlar mı? Hani yurt dışı fiyatı 300 lira küsür. Sen bunu direkt alıp getirip burada satsan bile bu iki ürünü hiç kar etmeden, hiç yol paran olmasa bile bu kadar ucuza satamazsın. Ya zararına satıyorsun ki bu imkansız, ya da Apple sana kıyak çekiyor ki bunu da babasının oğluna yapmaz Apple. Yani demem o ki ucuz malın üzerine atlamayın. Az para vermek istiyorsanız gidin başka bir markanın ürününü alın. Baseus gibi bir marka alın, Anker gibi bir marka alın. Bunları alın diye söylemiyorum. Başka bir markalar da olabilir. Ama bu dolandırıcılara, bu çakmacılara fırsat vermeyin. Helal paranızı bunlara verip haram etmeyin. Sinirlenmeyin benim gibi. Kanalımın en büyük amaçlarından biri zaten bu. Sizinle deneyimlerimi iyi ama kötü paylaşmak. Bugün kötü bir deneyimi paylaştım. Umarım daha çok iyi deneyimlerimi paylaşabilirim sizinle. Çok aşırı da uzatmak istemiyorum. Şimdi benim bu anlattığım şeyler kendi gözlemlerim bir kısmı, bir kısmı da resmi bilgiler. Hani bir ürün aldığınızda üzerindeki kablodaki yazı aynıymış, bu orijinal demek değil. Çakmacılar çok iyi iş çıkartıyor. Malzeme kaliteleri çok iyi. Orijinale yakın yapabiliyorlar. Bunun için ya güvenilir satıcılardan alın ya da direkt resmi mağazalardan gidip alın bu ürünleri. Şimdi bu ürün bugün güzel şarj ediyor. Hızından, ısısından memnunum. Ama orijinal olduğuna inanmıyorum. Orijinal olmadığı için de yarın öbür gün bir sıkıntı çıkar, cihazıma zarar verir. Yanında yatar olurum, telefon patlar, bana zarar verir. Bir sürü ihtimal var. Ben bu riski göze almak istemiyorum. Para verdiğim bir şeyin kaliteli olmasını istiyorum. Az buz paralar değil. O yüzden alışveriş yaparken dikkatli olalım, akıllı alışveriş yapalım, güvenilir yerlerden alışveriş yapalım. Bir deneyim videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.